Açıklanan fiyat çiftçiyi memnun etti. Fındık üreticisi alım için 22 Ağustos'u bekliyor. Toprak Mahsulleri Ofisi internet sitesinde yayımladığı duyuruda 2022-2023 sezonu kabuklu fındık alımlarına 22 Ağustos'ta randevulu olarak başlayacağını açıkladı. 2022-2023 sezonu kabuklu fındık alım fiyatları %50 sağlam iç fındık esasına göre kilogram başına Giresun kalite için 53 lira, Levant kalite için 52 lira ve Sivri kalite için 51 lira olacak. Fındık fiyatlarına Tarım ve Orman Bakanlığı'nın vereceği alan bazlı mazot ve gübre destek ödemeleri de eklendiğinde fiyat kilogram başına 54 liraya yükseliyor. Ofisin yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın depolama ve finansman ihtiyaçlarının karşılanması, pazarlama kaynaklı sıkıntıların giderilmesi amacıyla fındık alım fiyatlarını hasat dönemi öncesinde açıkladığı hatırlatıldı.
2022 alım sezonunda %50 sağlam iç esasına göre kabuklu fındığa ortalamasını 54 olarak inşallah açıkladık.
Alım için hazırlıklarını tamamlayan Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımlarına 22 Ağustos'ta randevulu olarak başlayacak. Üreticiler 15 Ağustos'tan itibaren TMO işyerleri ile www.tmo.gov.tr adresi üzerinden randevularını alabilecek.